Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir çorba hazırlayacağız. Öncelikle tencereye 5 su bardağı su koyalım. Üzerine de 1 su bardağı et suyu. Dilerseniz hazır kaynatın, dilerseniz benim gibi buzluktan kullanabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine kahve fincanıyla bir fincan tel şehriye ya da yıldız şehriye ekleyebilirsiniz. Ben yıldız şehriye kullandım. Şehriyeler pişene kadar kaynamaya devam ettirelim şimdi. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı un, 1 yumurtanın sarısını güzelce karıştıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum yaparsanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Malzemeler iyice karıştıktan sonra yarım limonun suyunu da koyalım. Onu da güzelce karıştıralım. Terbiyemizin kesilmemesi için kaynayan çorba suyumuzdan 2 kepçe kadar içerisine koyalım ve hızlıca karıştıralım. Hiç topak kalmayacak şekilde karıştıktan sonra çorbayla birleştirebiliriz. İçerisine bir defne yaprağı atacağım. Eğer yemeklerde et kokusunu sevmiyorsanız defne yaprağı kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı da tuz koydum. Defne yaprağıyla da bir 2-3 dakika kadar kaynatacağım şimdi. 50 gram kadar ince ince doğradığım kavurmayı da içerisine koyuyorum. Çorbamızın içerisinden defne yaprağını alalım şimdi.
Yarım tatlı kaşığı nane, yine tatlı kaşığının ucuyla da karabiber koyup karıştıralım. Çorbamızın kıvamı da bu şekilde oldu. Harika bir kış çorbası. Ben her kış sık sık yapıyorum. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Çorba soğuduktan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Birazcık daha sulu seviyorsanız az daha su koyabilirsiniz. Benim için kıvamı uygun. Ben daha fazla sulandırmayacağım. Üzerine tereyağda biraz kırmızı toz biber yaktım. Servis ederken onu gezdireceğim. Bu şekilde hazır olmuş oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen.